Duyuyoruz. Öncelikle kırk üç canımızı saygıyla anıyoruz. Sizleri bir dakikalık
Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağının eksi üç yüz yirmi kodunda iki yıl önce meydana gelen faciada yaşamını yitiren kırk üç madenci için anma etkinliği düzenlendi. Çeşitli sivil toplum örgütlerinden oluşan Demokrasi Platformu tarafından ilçe meydanındaki Madenci Anı Meydanı'nda gerçekleştirilen etkinlikte katılanlar faciada yaşamını yitiren madencilerin resimleri ve isimleri olan afişleri açtı. Gerçekleştirilen konuşmalarda ise benzeri faciaların yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınması istenerek facianın sorumlularının da hak ettiği cezaya çarptırılmasını talep etti.
Maden mevzuatı odağında insan ve doğa olan çağdaş bir yapıya kavuşturulmalı ve bunun için ulusal madencilik politikaları oluşturulmalıdır. Değerli katılımcılar, değerli madenci dostları, rotamız böylesi üzücü faciaların bir daha yaşanmaması için tüm yetkili kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği yapmaya da hazırdır.
Yapılan konuşmaların ardındansa iki yıl önce yaşanan facianın meydana geldiği saatte ise siren çalınarak saygı duruşunda bulunuldu. Ardındansa madenci baretleriyle donatılan Madenci Anı Meydanı'nda faciada hayatını kaybeden madencilerden olan Deniz Baykal'ın ismini taşıyan yedi yaşındaki oğlu Deniz Baykal tarafından meşale yakıldı.
Meltem Baykal ve kızı gerçekleşecektir. Meltem Baykal ve kızı gerçekleşecektir.
Ardından Amasra Belediyesi tarafından Barış Akarsu Kültür Parkı'na düzenlenen programa geçildi. Burada gerçekleştirilen etkinliklerde konuşan Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır, iki yıl önceki facianın haberini şu anda programın gerçekleştirildiği alanda aldığını belirterek alanın park yapılması için düzenleme yapıldığını ve bir gün sonra ise alanda temel atma töreninin planlandığını ifade etti.
Şu anda içinde bulunduğumuz meydanı o gün Çankaya Belediye'mizde ertesi gün temel atma törenini yapmak üzere e, hazırlanıyorduk. Saat yedide yemekte buluşmak üzere sözleşmiştik. Altıyı çeyrek geçe gibi ihbarı aldığımızda itfaiye üzerinden biz de direkt alana gittik. Ondan sonra ne temel atma kaldı ne e, bir kutlama programı. Çankaya Belediye Başkanımızın da eşliğinde aslında gece boyu sabaha kadar İnşallah bir can kaybetmeden bu durumu atlatırız diyerek orada bekledik ailelerimizle, dostlarımızla.
O yüzden iyi biliyoruz bu acıyı. Hepimiz kendimizden başlayarak bir öz eleştiri vermek zorundayız. Umarım Amasra son olsun, devamında yaşadıklarımızın, e, acıların, gözyaşlarının ve öfkenin bitmesini diliyorum. Aslında biz biliyoruz ki acılar paylaşıldıkça azalıyor. Acılarını paylaşıyoruz. Bu mücadeleye de hukuki anlamda, fiili anlamda sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Patlamada hayatını kaybeden madencilerden Taner Yıldız'ın eşi Tuğba Yıldız ise kocasının vefatından önce sosyal medyasında yaptığı "Yanan bizdik, siz kömür sandınız" yazılı paylaşımını hatırlatarak "Evet, yanan bizdik, eşler, analar, babalar, yetim kalan çocuklar yandı. Gidene mi kalana mı daha zor dersiniz, her zaman geride kalana daha zordur" şeklinde konuştu. Tuğba Yıldız iki yıldır süren davayı hatırlatarak facianın sorumlularının hak ettiği cezayı bulmalarını istedi.
Taner'in yaptığı paylaşıma başlayacağım. Yanan bizdik, siz kömür sandınız. Evet, yanan bizdik. Eşler, analar, babalar, yetim kalan çocuklar yandı. Gidene mi zor, kalana mı zor derseniz her zaman geride kalana zordur.
Daha sonra kürsüye çıkan faciada yaşamını yitiren madenci Deniz Baykal'ın eşi Meltem Baykal ise sorumluların adaletli bir şekilde cezalandırılmasını isteyerek içeride kalan dört kişi, diğerleri ev hapsinde ama ailelerinin yanında. Fotoğraf atıyorlar, gülüyorlar, çocuklarının yanındalar. Bizim de çocuklarımız mezara gidiyorlar, toprağa sarılıyorlar, toprağı öpüyorlar dedi.
Ateş düştüğü yeri yaktı. İçeride kalan dört kişi, diğerleri ev hapsinde, ailelerinin yanında fotoğraf atıyorlar, gülüyorlar, çocukları yanında. Bizim de çocuklarımız mezara gidiyorlar, sarılıyorlar, toprağı öpüyorlar, babalarını öpüyorlar. Biz adalet arıyoruz. Ben iki senedir içim yanıyor. Hiç bitmedi. İçimdeki acı hiç geçmedi. Onca çocuk babasız kaldı, onca eş eşsiz kaldı. Anneler, babalar gözyaşları hiç dinmiyor. Ben yalnızca adaleti istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Benim hayatım on dört Ekim'de bitti. Ben öldüm, toprağa girmedim. Canlı canlı böyle nefes alıyorum ama aldığım nefes eşimi yaktığı gibi beni de yaktı. Çocuklarım için, Allah rızası için, eşim için dimdik ayakta duruyorum. Benim bu hayatımın vebali ne olacak? Çocuklarımın vebali kimin boynuna? Tek istediğimiz adalet. Lütfen adaleti sağlayın.
Konuşmalardan sonra ise Amasra maden faciasının ardından yaşananlar ve önceki maden kazaları ile ilgili görüntülerin yer aldığı film gösterisi izlendi. Hemen ardından Amasra maden kazasında ölen kırk üç madenci ve Türkiye genelinde meydana gelen maden facialarında hayatını kaybeden madencilerin anısına Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi.
Görünür her şeyde hazir, ayan nedir, pinhan nedir, muhittin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazir, ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan.
Ne olursun iyi haber getir gel abi, ne olursun.
Madenden bir cenaze daha çıkıyor. Gördüğünüz gibi maalesef o da battaniye sarılmış. yüz elli
Muhittin eder Hak kadir. Görünür her
فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. به أجمعين. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbi, yine bu akşam buraya toplanmamıza, bu Kur'an-ı Kerim'i okunmamıza, bu programı yapmamıza vesile olan, bundan iki yıl evvel elim kötü bir kaza sonucu, bir facia sonucunda ilçemizde meydana gelen maden kazasında şehit olan kırk üç maden şehidimizin ruhlarına ve onlardan evvel yine bu ocaklarda, bu madenlerde, diğer havzalarda şehit olmuş madenci şehit kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Ya Rabbi vasıl eyle. Böyle kötü kazaları, afetleri, felaketleri, musibetleri gösterme.
Programın sonunda ise kırk üç madencinin isimleri tek tek okunarak hatırlatıldı.
Burçin Saban. Burada. Suat Demirkıran. Burada. Mehmet Kara. Burada. Murat Ergin. Burada. Deniz Baykal. Burada.
Madenci eşi Meltem Baykal konuşması esnasında gözleri doldu. Meltem Baykal ve diğer madenci yakınları film gösterisi esnasında duygusal anlar yaşayarak gözyaşlarını tutamadı. Gün batmadan önce başlayan etkinlikler esnasında masmavi olan gökyüzü gün batımıyla kıpkırmızı bir renge büründü. Dolunayın parlak bir şekilde görüldüğü etkinlikler esnasında kızıla bürünen gökyüzü ilginç görüntülere neden oldu.
İşçimizin, madencimizin, emekçimizin, şehidimizin ruhu şad olsun. Hükümet bugün olduğu gibi dün de liyakatsiz.
Nedir? Şimdi bildim.